Herkese hayırlı Ramazanlar. Ben Eda Karabulut, MissTube kanalımıza hoş geldiniz. Tatlı Telaşlar programında bugün nostaljik bir lezzet yapacağız. Şambali tatlısı yapacağız. Annelerimizin, babalarımızın hem çocukluğunda hem de gençliğinde severek yedikleri, doksanlıların da çok yakından bildiği bir lezzet şambali. Ben de bugün biraz böyle nostalji yaşamak istedim, sizlere de yaşatmak istedim. Bir kap içerisine irmiğimi alıyorum. Bütün malzemelerim önümde. Aynı zamanda çok ekonomik bir tatlı, çok az malzemeyle çok lezzetli, çok pratik, bir de çok bereketli bir tatlı. Herkesin seveceği bir tatlı. Buna emin olabilirsiniz. Derin bir kap içerisine irmiğimi aldım. Şöyle kabartma tozumu ekledim. Yoğurdum var. Ev yoğurdu kullanmayalım. Çok, e, cıvık bir yoğurt olmasın. Şöyle şekerimi de ekliyorum. Orijinal şambali'de mutlaka yoğurt olur. Şöyle karıştıracağım. Bu sert kıvamlı bir tatlı. Revaniden farkı da budur aslında. Bayağı sert olur. Hatta ben şu noktada şimdi bir eldiven takacağım ve elimle yoğurmak istiyorum. Sert kıvamlı bir harç elde ediyoruz. Daha sonra bu harcı buzdolabında biraz bekleteceğiz. Yaklaşık bir saat kadar bekletin. İyice irmikleriniz şişsin. Biraz sertleşecek, hiç problem yok. Zaten şerbetini yediği zaman irmikleriniz şişecek ve yumuşak olacak. Sonrasında da bir fırın kabı ya da tepsi, ikisi de olur. Güzelce yayacağım, düzelteceğim. Üzerine de pekmezli su karışımı süreceğim daha güzel kızarsın diye. Badem ya da e, fıstık kullanabilirsiniz. Kabuğu soyulmuş. Onlarla güzelce bir şekli var çünkü şambalinin de. Onları güzel güzel dizeceğiz, kızartacağız, pişireceğiz. Sonrasında da şerbetiyle buluşacak ve misafirlerimiz yerken onların da damakları şenlenecek. Dolaba kaldırıyorum. Bir saat dinlenecek. İç harcım buzdolabında dinlenirken, irmiklerim şişerken ben de boş durmayacağım. Şerbetimi hazırlayacağım hemen. Şöyle suyumu, şekerimi tencereme ilave ediyorum. Biraz karıştırıp ocağa gidiyorum. Limonum da var. Şerbetimiz şekerlenmesin diye, kristalleşmesin diye birkaç damla limon sıkacağız. Şerbeti yapalım şimdi. Kaynar suda bekletmiş olduğum bademlerin kabuklarını çok daha kolay şekilde soyuyorum. Eğer bu yöntemi bilmeyenler varsa mutlaka bu şekilde yapın. Sadece on beş yirmi dakika beklettim kaynar suda. Bademlerimin kabukları böyle çok pratik bir şekilde çıktı. Aklınızda bulunsun. Siz de böyle yapabilirsiniz.
Evet, dolapta dinlendirmiş olduğum şambalinin harcı biraz böyle şişmiş. Bu kıvam yeterlidir. Şöyle alıyorum fırın kabıma. Burada bir pekmezim vardı ve suyum var. Şöyle pekmezle suyu karıştıracağım. Bir fırça da aldım. Fırçayla süreceğim. Pekmezli suyu sürmeden şöyle bir spatula ile düzeltiyorum. Pekmezli suyumu şimdi sürebilirim. Şambaliyi fırına vermeden önce yaklaşık şöyle üçer santim şeklinde kesiyoruz. Sona doğru bir tık yamulsa da yine de başarılı oldu bence. Bunu da şöyle üç parçaya bölmeye çalışacağım. Ve bademlerimi de dikdörtgenlerin tam ortasına gelecek şekilde yerleştiriyorum. yüz yetmiş beş yüz seksen derecede ısınmış fırına vereceğim. Alt üst ayarda pişireceğim. Nar gibi kızaracak. Bayağı güzel kızarması lazım. Acele etmeyin lütfen. Daha sonra da şerbetle buluşturacağız. Şambalimiz fırından çıktı. Nar gibi kızardı gördüğünüz gibi. Şerbetim de hazır. Böyle şerbetiyle buluşturuyorum. Şambali tatlımız sunuma hazır. Bu tatlıyı mutlaka deneyin. Herkese hayırlı iftarlar, bereketli sofralar. Afiyet olsun.